Değerli öğretmenler, 2020-2021 eğitim öğretim yılına başladığımız şu günlerde tüm dünya olarak mücadele ettiğimiz, Türkiye'nin de içinde bulunduğu pandemi sürecinde öğrencilerin üzerindeki olumsuz etkileri gidermek amacıyla bakanlığımız tarafından hazırlanan psikoeğitim programı hakkında bilgi vermek amacıyla Milas Rehberlik Araştırma Merkezi tarafından bu videoyu hazırlamış bulunmaktayız. Sunum planımıza bakacak olursak, bugün hedeflerimiz ne, bu eğitimle almamız gereken hedefler ne? Covid-19'un tanımı, zorlayıcı yaşam olayları, Covid-19 salgın hastalığının etkileri, bu hastalığa bağlı olarak yetişkin ve çocuklarda görülebilecek ruhsal tepkiler, okul sürecinde karşılaşabilecek olası sorunlar, zorlu yaşam olaylarında okullar ve öğretmenlerin rolü ve önemi, çocuklara nasıl yardımcı olabiliriz, kendinize nasıl yardımcı olabilirsiniz, yeni normal yani kontrollü sosyal hayat ve psikoeğitim öğrenci oturumları üzerinde bahsedip eğitimimizi tamamlayacağız. Hedeflerimize bakacak olursak, Covid-19 salgın hastalığının öğretmenler ve çocuklar üzerinde yarattığı olumsuz etkileri azaltmak, bu süreçte yine öğretmenlere, velilere, çocuklara destek olmak ve ebeveynlerin çocukları hakkında onlara nasıl destek olacakları, nasıl yaklaşacakları ebeveynlere bilgi vermek ve okul temelli psikososyal çalışmaları gerçekleştirmek. Covid-19 nedir? Koronavirüs grubuna giren bu virüs soğuk algınlığından başlayıp hafif semptomlarla ilerleyip ciddi enfeksiyonlara kadar neden olan büyük bir virüstür aslında. İnsandan insana bulaşabilir. Covid-19 ilk olarak Çin'de Aralık ayında, Aralık 2019'da başlamış olup ülkemizde de ilk vaka 11 Mart 2020 tarihinde saptanmıştır. Salgın hastalıklar aslında insanlık tarihi kadar eskidir baktığımızda. İnsanlık tarihi birçok alanda bu hastalıklarla aslında mücadele etmiştir. Tıbbi müdahalelerle kontrol altına alınmış ve sonlanmıştır. Bizim de bu yaşadığımız sürece bu açıdan bakmamız ruh sağlığı açısından bize önemli katkıları olacaktır. Gördüğümüz gibi fotoğraflara birçok eskiden günümüze kadar olan pandemi fotoğrafları yer almaktadır. Zorlayıcı yaşam olayları. Zorlayıcı yaşam olaylarının yetişkinler ve çocuklar üzerinde bilindiği gibi birçok ruhsal etkisi vardır aslında. Covid-19 salgın hastalık süreci zorlayıcı bir yaşam olayı olarak tanımlanmaktadır. Salgın hastalığa bağlı ruhsal etkiler kişiden kişiye farklılık göstermektedir.
Bu süreçte insanların yaşam alışkanlıklarını değiştirmeleri gerekmektedir. Yaşam alışkanlıklarımız değiştikçe, günlük rutinlerimizi yerine getiremedikçe kendimizi stres altında hissederiz. Şu an yaşadığımız salgın süreci de tıpkı öncekiler gibi önlemler ve tıbbi müdahalelerle kontrol altına alınacaktır. Covid-19 salgın hastalığının etkilerine baktığımızda aslında en baştaki etkisi stres, korku, kaygı, belirsizlik, tehdit, kayıp, yas, günlük rutinlerimizin değişmesi, sosyal ilişkilerimizin değişmesi gibi birçok etkisi var. Bunların hepsini yaşadık, yaşıyoruz da. Covid-19 salgın hastalığının etkilerinden ilk olarak stres. Kişinin kendisine ve sevdiklerine yönelik hastalık bulaşıp bulaşmayacağına dair düşüncelerine artışla beraber yaşadığımız sıkıntılı süreç aslında. Korkuya baktığımızda salgın hastalığa sebep olan virüsten kaynaklanan korku duygusunda artış. Kaygı yine belirsizlik. Salgın sürecinin belirsizliklerle dolu olması, ben bunu ne zaman kapacağım, nerede kimden kapacağım, bu belirsiz ortamın kaygı düzeylerimizi arttırması. Tehdit algısı, virüs bulaşma riskini yoğun olarak hissetmek. Damgalanma, hastalığa yakalanan kişinin ayrımcılığa maruz kalması ve bununla yaşadığı gerginlik. Değişen sosyal ilişkiler, sosyal bir varlık olan insanların salgın hastalık sebebiyle çıkamaması, evden çıkamaması sonucu oluşan izolasyon sürecinin getirdiği değişiklikler. Günlük rutinlerimiz tabii ki değişti. Okula gidemez olduk, eğitim süreçlerinden uzak kaldık, evden devam etmek zorunda kaldık. Bu da bizi bir baskı ve kaygıya itti. Aksayan tedavi süreçlerimiz oldu, kronik rahatsızlığı olanlar takip edemedi hastanelerden bunu. Ve en önemlisi kayıp ve yaslar yaşadık. Salgın hastalığa bağlı yaşanan kayıplar, bir yakının ölümü, iş kaybı, gelir kaybı, buna bağlı ortaya çıkan yas durumları. Zorlu yaşam olaylarında aslında hepimizin tepkileri farklı. Kayıp sonrası gösterilen yas tepkileri de kişiden kişiye farklılık göstermektedir aslında. Covid-19 salgın hastalığına bağlı olarak yetişkin ve çocuklarda görülebilecek ruhsal tepkilere baktığımızda, yetişkinlerde görülebilecek ruhsal tepkiler sürekli tedirgin olma, panik olma, üzgün olma, aşırı umutsuzluk, kendini öfkeli olma, saldırgan olma, yine dikkati toplamada güçlük, karar verme güçlüğü, başkaları tarafından anlaşılmadığını düşünme, Takıntılı davranışlar, sık sık terleme, iştah bozuklukları, karın ağrıları, kaslarımızda sürekli olarak bir gerginlik, günlük aktivitelerimizden zevk almama gibi birçok ruhsal tepkiler görülmektedir. Bunların birçoğunu da aslında bizler de belki pandeminin ilk zamanında yaşadık. Öğrencilerimiz de yaşadı. Çocuklarda görülebilecek ruhsal tepkilere baktığımızda ise her yaş grubunda aslında verilen ruhsal tepkiler farklı. 0-2 yaş arası bebeklik dönemi dediğimiz küçük çocuklarda farklı bir şey olduğunu, evdeki bakıcısı anne baba tarafından farklı bir durum olduğunu hissederler. Fakat kesinlikle anlamlandıramazlar. Ama bizim kaygılarımızı fark ettikleri için de ebeveynleriyle birlikteki o stresli durumu hissederler, yaşarlar. 3-5 yaş arasındaki çocuklar ise artık bir salgının olduğunu ve etkilerinin genel olarak hepimizi etkilediğini bilir. Fakat bu çocuklar bu yaş grubunda ben merkezci olduğu için ve yüksek hayal gücü altında oldukları için, yüksek hayal gücü içinde oldukları için abartma eğilimindedirler. Bu süreçten yoğun şekilde de abartma eğiliminde oldukları için yoğun şekilde etkilenen yaş grubudur aslında baktığımızda. 5 yaş altında yine çocuklara genel şöyle bir baktığımızda görülen tepkilere karın ağrısı, baş ağrısı, aşırı, aşırı içe kapanma, konuşma zorluğu yaşama, öfke nöbetleri, saldırganlık ya da sizden hiç ayrılmamak, ebeveynden hiç ayrılmamak istemek gibi ruhsal tepkiler görülebilir. 6-11 yaş arası çocukların salgının ne olduğunu, insanları nasıl etkilediği, çeşitli yönleriyle neler yaşayabileceğimizi artık çocuk kesinlikle bilir. Yani bunu hissetmenin ötesinde bilir. Bu nedenle dışarı çıkmaktan korkabilir, arkadaşlarıyla görüşmek istemeyebilir, okula gitmek istemeyebilir, ailesinden birine zarar gelecek düşüncesine ne yönelik yoğun endişe yaşayabilir. Bu çocuklar da ani olarak öfkelenebilir ve saldırganca davranabilirler. Dikkatini bir şeye verememe, karın ağrısı, baş ağrısı, yine fiziksel şikayetler, okula uyum problemleri, asılsız korkular, gece kabus görme, uyku problemleri, altına ıslatma gibi davranışsal problemler de görülebilir 6-11 yaş grubunda. 12-18 yaş arasındaki ergenler için de bulundukları gelişimsel dönem nedeniyle bazı fiziksel ve duygusal dönemler, değişimler yine geçirirler. Salgına dair kaygıyla başa çıkma onlar için oldukça zor bir süreçtir. Yaşça daha büyük olan ergenler kendilerine ve ebeveynlerine karşı stres ve kaygı hissetmiyormuş gibi, çok vurdum duymaz gibi görünseler de aslında yoğun kaygı altında olabilirler. Yine bunlarda da yine bu yaş grubuna baktığımızda da alkol ve madde kullanımına yönelme artabilir. Aile ve arkadaşlardan uzaklaşma, sürekli yalnız kalma, uyku problemleri, konuşmaktan kaçınma, kavga etme, sorunlu davranışlar bu dönemde artış gösterebilir. Genel olarak baktığımızda tüm bu etkilere yetişkinlerde de çocuklarda da salgın hastalık riski gibi zorlu yaşam ve kaygı verici olayla karşılaştıklarında stres tepkileri kaçınılmazdır. Bu tür tepkiler anormal bir olaya verilen normal tepkiler olarak aslında tanımlanmaktadır. Okul sürecinde karşılaşabilecek olası sorunlara baktığımızda ise asıl bizi ilgilendiren kısım, yüz yüze eğitim sürecinden uzak kalındığı için okula uyum sorunu, ev ortamının konforlu yapısına alışıldığı için okula başlamada sıkıntılar, okul ve okula ilişkin sorumlulukların tekrar kazanılması sürecinde zorluklar, ders çalışma ile ilgili motivasyon düşüklükleri, okulda virüs kapar mıyım endişesi gibi okulda karşılaşacak sorunlar olabilir. Ayrıca bu hastalıkla bölgelerle ve etnik yapıyla ilişkilendirilebilir bazı gruplarda, bazı etnik kökenlere dayandırılabilir. Öğrenciler arasında bunlara şahit olabiliriz. Yine bu hastalığa yakalanmış bireyler için virüsü yayan, başkalarına bulaştıran gibi suçlayıcı ifadeler kullanılması bu çocukların içe kapanmasına, sosyal ilişkilerin olumsuz etkilenmesine sebep olabilir. Okul ortamında COVID-19 hastalığı ile ilgili yine gerçek olmayan birçok bilgi yayılabilir. Biz bu durumda ne yapmalıyız? Çocuklara kısa, öz, net ve gerçek bilgiler vermeliyiz aslında. Kendisi veya yakınlarından biri COVID tanısı almış, tedavi ve kontrol süreci tamamlanmış, sonrasında okula dönen öğrenciler oldukça dışlanma yaşayacaktır. Zaten toplumda da bu bireyler dışlanma yaşıyor, okulda da bunu had safhasıyla görebileceğidir.